Birçok kişi finansal olarak özgür olmaktan bahsediyor. Fakat finansal olarak özgür olmak için gerçekten neye ya da ne kadar ihtiyacınız olduğunu biliyor musunuz? Bu videoda sizlere bunu açıklamaya çalışacağım. Dediğim gibi birçok kişi finansal olarak özgürlükten bahsediyor ve birçok kişi de finansal olarak özgür olmaya çalışıyor. Fakat gerçekten finansal olarak özgür olmak demek ne demektir? Tanımsal açıdan baktığınızda finansal olarak özgür olmanız demek sizin gelirlerinizin, yatırımlarınızın ve birikimlerinizin yaşamsal giderlerinizden daha büyük olması demektir. Ama biliyorum herkes finansal özgürlük deyince hemen milyonları, işte evleri, arabaları düşünürler. Ya da yeni bir işe başlamak istediklerinde akıllarına ilk gelen çok fazla para kazanmak olur. Fakat aslında finansal olarak özgür olabilmeniz için ilk adımda sizin ihtiyacınız olan milyonlar, evler ya da yatırımlar değildir. Şimdi bunu size bir örnek ile açıklamaya çalışayım. Siz şu anda bir işte çalışıyorsunuz ve aylık geliriniz de 10.000 TL. Ve siz finansal olarak özgür olabilmek için ya da sadece daha iyi bir hayat sürme düşüncesiyle de bir iş yapmak istiyorsunuz. O halde sizin öncelikli hedefiniz yaşamsal giderlerinizi karşılayacak bir parayı kazanabilmek olmalıdır. Ben şu anda tamamen başlangıç seviyesinden bir örnek veriyorum ama bunu birazdan ilerleteceğim. Şimdi bizim yaşamsal giderlerimiz içerisinde neler vardır? Örnek olarak ev kirası vardır. Faturalarımız vardır. Yemek masraflarımız vardır. Yani bizim doğal günlük giderlerimiz vardır. Eğer her gün çıkıp yaptığınız masraflar varsa yol masrafları gibi, işte benzin masrafları gibi bunlar olabilir. Ve bizim kendi kişisel harcamalarımız için ayırdığımız aylık ortalama bir harçlık diyebileceğimiz bir rakam bulunmaktadır. Bir gider bulunmaktadır. Bunlar bizim temel olarak aylık yaptığımız fix giderlerdir. Ve bu rakam da hepimiz için farklı olacaktır. Ben şimdi bu verdiğim için örnek giderlerin de 10.000 lira olduğunu kabul edeceğim. Ama siz de lütfen ilk önce ilk hedefinizi belirleyebilmek için kendi fix giderlerinizi bir kere alt alta yazın. Çünkü aslında size finansal özgürlüğünüzü verecek şey her ayınıza düşünmeden başlayacak kadar bir gelirinizin olmasıdır. Bu her aya düşünmeden başlamak çok önemli bir nokta. Çünkü maalesef birçok kişinin gelirleri bu örnekte olduğu gibi giderlerine denk olduğu için ya da daha da kötüsü bazılarının giderleri gelirlerinden daha fazla olduğu için insanlar bu gibi senaryolarda günlük işlerini bırakamıyorlar. İşten atılmaktan korkuyorlar ya da çok kötü şartlar altında çalışmaya devam ediyorlar. Veya işsiz kaldıklarında, bir tutkuları olduklarında da bir iş kurmak yerine hemen iş aramaya başlıyorlar. Çünkü başka şekilde bu giderleri nasıl karşılayacaklarını bilmedikleri için hep güvenli bölgede kalmaya çalışıyorlar.
Fakat bizim burada öğrenmeye çalıştığımız şey, finansal olarak özgür olabilmek için yapılması gereken şey ilk önce bir kere aylık fix giderlerin belirlenmesi. Yani öncelikli olarak sizin için gereken rakamın ne olduğunu bilmek ve daha sonrasında da her ay bu parayı kazandıracak bir gelir modeli yaratmaktır. Tabii ki de bundan sonrasında da, yani her yeni aya düşünmeden başladığınız noktada da bir adım daha ileri gidebilmek için artık hayat standartlarını yükseltebilmek adına o noktada da yapılması gereken bu fix geliri daha az zaman harcayarak ya da süslü kelimesiyle mümkün olduğunca pasife dönüştürüp geri kalan zaman ve parayla daha iyi, daha ileriye gidebilmektir. Buna birazdan geleceğim. Ben bu finansal özgürlüğü bir ileri adıma daha taşımak istiyorum. Başlangıç seviyesinde ilk adımda ilk hedefiniz olarak yapmanız gereken aylık fix giderlerinizi karşılayacak bir gelir modeline sahip olmaktır dedik. Buna sahip olmak ve düzenli olarak o geliri elde etmek size, siz her yeni aya düşünmeden başlayacağınız için bir özgürlük hissi verecektir. Fakat bu da tam anlamıyla sizi özgür kılmak için yeterli olmayacaktır. Neden? Çünkü bir, dünyada bir enflasyon gerçeği var. Ve Türkiye'nin geçen seneki enflasyonu resmi rakamlara göre %84 küsür oranında açıklandı. Yani bu demektir ki sizin aylık gideriniz 10.000 TL, yıllık gideriniz 120.000 TL idiyse gelecek sene siz en az %85 daha fazla, yani neredeyse 220.000 TL civarında bir para kazanabiliyor olmanız lazım. Bu birinci neden. İki, bugün sizi aylık bazda özgür kılacak geliri elde ediyor olsanız da sırf bugün özgürsünüz diye yarın da özgür kalmaya devam edeceğiniz anlamına gelmiyor. Neden? Çünkü benim YouTube'da, Instagram hesabımda daha önce kendi başımdan geçenlerle alakalı yaptığım paylaşımları izleyenler bilir. Bana rakiplerim saldırdı. Facebook reklam hesaplarımı kapattı. Hiç yeni müşteri bulamadığım aylar oldu. Bunlar benim başımdan geçenlerdi ve benim bu başımdan geçenlere benzer her birimizin iş hayatlarında yavaş ya da kötü geçen zamanlarımız da olacaktır. Ve bizim bu zamanları da değerlendirmemiz gerekiyor. Ve üçüncü olarak da her ne kadar nadiren olsa da zaman zaman bizim hayatlarımızda sağlık sorunları gibi ya da buna benzer hiç beklenmeyen giderler de oluşmaktadır. Ben geçen sene kendi ve ailemin sağlık sorunları ile ilgili yaklaşık 250.000 TL'ye yakın bir para harcadım. Neyse ki çok büyük sorunlar değildi ama olabilirlerdi ve belki olsaydı ben bu paranın 3-4 katını harcamak zorunda kalabilirdim. Bu yüzden bizim bu tarz bizim dışımızda da gelişebilecek etkenleri de değerlendirmemiz gerekiyor. Ve finansal açıdan özgür olabilmek adına giderlerimizi karşılayacak gelir modelinin olmasıyla beraber ikinci olarak önümüzdeki en az 6 ayla 12 aylık giderlerinizi karşılayacak bir birikimin ve üçüncü olarak da daha büyük sorunlar için bir acil durum birikimine sahip olmamız gerekiyor.
Bu birikim kelimesine de çok, çok takılmayın lütfen. Ben bu kelimeyi kullanıyorum ama birikim yapmanızı önerdiğim için değil. Çünkü birikim yapmak bence paranızı korumanın en kötü ve en cahilce yoludur. Ama benim burada bahsettiğim birikim özellikle son iki maddede belirttiğim gibi işte ölüm, kalım, hastalık, işlerin bozulması, rakiplerin saldırması, Facebook'un reklam hesaplarını kapatması gibi negatif durumlara istinaden sizin o gibi durumlarda özgüvenle ve günlük yaşamınızı bozmadan o durumları yönetebilmek için kullanacağınız birikimlerdir. Bu yüzden bu birikimleri ben ayrı kategoride değerlendiriyorum. O halde bizim gerçekten finansal olarak özgür olabilmek adına neye ihtiyacımız varmış? 1. Aylık fix giderlerimizi karşılayacak bir gelir modeline. 2. Önünüzdeki en az 6 ayla 12 aylık giderlerinizi karşılayacak bir birikime ve 3. Bir acil durum fonuna ihtiyacınız varmış. Bunlar 3 temel maddedir arkadaşlar. Ve bu 3 maddeye sahip olmak sizin her güne temiz bir düşünce yapısıyla başlamanıza, hayatta maddi konularla alakalı kaygı yaşamamanıza ve herhangi bir negatif durumda olduğunda da bununla başa çıkabilecek bir özgüven sağlayacaktır. Ve bizim gerçek anlamda özgürlüğe ulaştığımızı gösterecek ilk şey de bu 3 maddeye sahip olabilmektir. Şimdi son ve en önemli konu olarak bu 3 maddeye ait rakamı kazanmanızı, o paraya sahip olmanızı sağlayacak bir tek şeyin ne olduğunu açıklamaya çalışacağım. Biz para kazanmak için karşılığında ne veriyoruz? Bu hayattaki aslında tek sahip olduğumuz varlığı, yani zamanımızı veriyoruz. Ve maalesef birçok kişinin paranın ne olduğunu anlamadığı için en değerli varlıkları zaman yerine hep paraya değer veriyorlar. Ben de başlangıçta öyleydim. Ben de hep parayı istediğimi zannederdim. Fakat arkadaşlar bir kere paranın aslında ne olduğuna, ne için kullanıldığına, nasıl üretildiğine, aslında paranın kendisine çok değersiz olup da bizim istediğimizin para yerine o parayla sahip olacağımız rahatlık, ayrıcalık ve negatif durumlardan kurtulmak olduğunu anladığınızda paranın kendisine değer vermeyi bırakacaksınız. Bu noktada size rakamsal bir tablo oluşturayım. Türkiye'de 2023 resmi rakamlarına göre asgari ücret net 8500 TL olarak belirlendi. Ve aylık 225 saatlik çalışma süresine göre bir işçinin 1 saatlik ücreti 37 liraya denk geliyor. 8500 lira değil de 15.000 lira alan biri için de bu rakam 66 liraya tekabül eder. Bu da bugünkü kuru ile 3 dolar 50 sente denk geliyor. Yani sabah kalkıp işe giden ve ay sonunda net 15.000 TL kazanan biri o aldığı aksiyonla şunu söylemiş oluyor. Benim 1 saatlik değerim 3,5 dolar ve bir günlük mesaimin değeri de 26 dolar. Arkadaşlar günde 500 lira ya da 26 dolar kazanarak finansal özgürlüğünüzü elde etmeniz mümkün değildir.
O halde yapmanız gereken şey de paranın karşılığında aslında neyi takas ettiğinizi anlayıp bunu nasıl daha değerli hale getirebileceğinizi öğrenmeye çalışmaktır. Yani yapmanız gereken şey kazandığınız para karşılığında değiştiğiniz varlığınızın, yani zamanınızın değerini arttırabilmektir. Ve bu değeri arttırabilmek için de yapmanız gereken çok basit bir şekilde o değere sahip olmanızı sağlayacak yeteneklere sahip olmaktır. Aslında burada finansal özgürlüğün de önemi birazcık azalıyor. Çünkü biz bu noktada edinilmesi gereken şeyin finansal özgürlük değil de finansal özgüven olduğunu anlıyoruz. Bu ne demek? Finansal özgüven ne demek? Bu da çok basit tanımıyla her durumda nasıl para kazanabileceğinizi bilmenizdir. Yani şartlar ne olursa olsun sizin para kazanabilmeniz tamamen size bağlı olmuş olacaktır. Bununla alakalı insanlar bana sosyal medya hesaplarımdan neredeyse her gün işte şu an başta olsaydın ne yapardın gibi sorular soruyorlar. Ve bu soruları bana sormalarının nedeni benim bugün hayatımda her şey dursa ve yarın yeniden başlamak zorunda olsam ne yapacağımı biliyor olmamdan kaynaklanıyor. Bununla alakalı büyüklerimizden de aslında duymuşuzdur. Bize hep kolunda bir altın bilezik olsun gibi bir tabir kullanırlardı. Arkadaşlar, size para kazandıracak, zamanınızın değerini arttıracak o yeteneklere sahip olmak sizlere birer altın bilezik sağlar. Ben bugün kendi işimle alakalı, kendi konumla alakalı satış nasıl yapılır biliyorum. Marka nasıl kurulur biliyorum. Tedarik zinciri yönetimini biliyorum. Reklamcılığı, Facebook'u, TikTok'u biliyorum. Doğru konularla alakalı doğru kişileri tanıyorum. Bu anlamda ben aslında kendi kollarımda bir sürü bilezik taşıyorum. Ve bunların tamamı da bana bir finansal özgüven sağlıyor. Çünkü ben yarın yeniden başlamak zorunda olsam, şartlar ne olursa olsun ne yapacağımı biliyorum. Ve sizlerin de yapması gereken ya da finansal olarak nasıl özgür olurum diye merak edenlerin yapması gereken de işte budur. Zamanınızın değerini arttıracak yetenekler kazanmak. Çünkü eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız da ya da bir müşterinize bir konuyla alakalı hizmet de veriyorsanız, siz bir saat içerisinde yaptığınız o iş karşılığında 3,5 dolar yerine 100 dolar isterseniz sizin de o 100 doların karşılığını verebilecek, o müşteriye, o firmaya, o işinize katacak bir değeriniz olmalıdır. Ki siz de kalkıp şu an kazandığınızdan daha fazla bir parayı talep edebilirsiniz. Örnek olarak diyelim ki siz belki bu videoyu bulmanızı sağlayan online işlerle alakalı konularda bir yetenek edindiniz ve bu yetenek karşılığında da müşterinize 1000 dolar teklif ettiniz. Eğer siz müşterinize o 1000 dolar karşılığında 3000 dolarlık, 4000 dolarlık, 5000 dolarlık değer katabiliyorsanız o müşteriniz size o parayı ödemekten çekinmeyecektir. Sizin artık bu yetenekler sayesinde zamanınızın değeri artıp o paraya ulaşma süreniz kısalacağı için geri kalan zamanınızda çalıştığınızda da artık daha fazla kazanıyor olacaksınız. İşte büyüme ve hayat standartlarının artması da bu noktada başlıyor olacak.
Şimdi ben buraya kadar, bu noktaya kadar finansal özgürlüğün ne olduğunu, gerçekten finansal özgürlüğü neyin getireceğini ve bunu edinmek için de yapmanız gereken en önemli şeyin ne olduğunu açıklamış oldum. Fakat burada öğrendiklerinizden sonra hala işte hangi kriptoyu alırsam bu parayı kazanırım, hangi ürünü satarsam, Facebook'ta hangi reklam setini kurarsam bu parayı kazanırım gibi düşüncelere kapılmayın. Onun yerine o kriptonun düşmesini ya da çıkmasını sağlayan şeyin ne olduğunu, o satacağınız ürünün neden satılabilir olduğunu sorgulamaya çalışın. Yani bir yeteneği öğrenirken bu sadece online işlerle alakalı da değildir. Yemek yapmayı bile öğreniyor olsanız geçerlidir. O yeteneği öğrenirken aynı zamanda neyi neden yaptığınızı da öğrenmeye çalışın. Çünkü bunu yaptığınızda da hiçbir şey kazanmazsınız bile en azından düşünce yeteneğinizi geliştirmiş olacaksınız. Ben burada bugünlük bitiriyorum. Ama bitirmeden benim de sizden bir ricam var. Ben bu şekilde videolar hazırlarken konular hakkında konuşacağım çok şey olduğu için ve hiçbir deneyimi olmayan kişilerin de beni anlayabilmelerini istediğim için içerikleri ister istemez birazcık uzun tutuyorum. Bunun sizde nasıl bir etki yarattığını, yani açıklayıcı olmamın sizin için yararlı olup olmadığını benim için yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü ben bu içerikleri sizin için hazırlıyorum ve düzeltmem gereken noktalar varsa da bunu bir an önce yapmak isterim. Bu yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca bu konu hakkında, bugün konuştuğumuz konu hakkında da ya da daha fazla merak ettiklerinizle alakalı da sorularınızı yorumlarda belirtirseniz onları da cevaplamaya çalışırım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.